Pamuk şeker, pamuk şeker, pamuk şeker.
Bekle.
Patron, Akgün geldi.
Aferin, iyi iş çıkarttın.
Benim payım yok mu?
Hadi ya. Bir de pay mı istiyorsun? Yaptığın yanlışlara say. Bana bak. Tek bir yanlışında yaşatmam seni.
Dediğini yaptım. Ver artık şu sahte pasaportu.
Acelenle koçum. Kaçmıyoruz ya. Hem son bir iş daha olacak.
Olmaz. Böyle anlaşmadık.
O zaman sen de çıkarttığın pasaportu unut. Hadi şimdi git. Yer ve zaman sana bildireceğim.
Ahu aman eşu derdi ve dünyayı Çendiz kuştum, çendiz kırme ve belayı Çi dünya ka kuçuala ah aman aman aman, ah aman aman aman, ah aman aman aman.
Etkileyiciydi.
Teşekkür ederim. Müziği ruhuyla yaşamalı insan.
Büyüdükçe neden tuhaflaşırız?
Asıl mesele büyüdükçe unutulan şeylerdir. Unutulan dünler, yaşanılan bugünleri elbette tuhaflaştıracaktır. Unuttuğun dünlerin olmalı senin.
Daha kötüsü. Kendi benliğimi kaybettim.
Buralarda yeni olmalısın. Daha önce rastlamadım sana.
Yakın zamanda. Hiç görmeyeceksin.
Neden?
Bilmem. Belki de kendi benliğimi bulmam için yeni bir başlangıç yapmalıyım.
Ben Adem.
Akgün.
Denk gelir miyiz bir daha?
Yarın saat 2'de bizim keratalarla futbol stadyumunun yanındaki parkta parkur yapacağız.
Para hazır. Tam 1 milyon TL. Sizden haber bekliyorum.
Çok az kaldı. Vazgeçmek yok.
Yorulmuyor musun?
Hayalleri olan insan yorulur mu?
Çocuklar bayağı yetenekli.
Maalesef. Yetenek şöhret ile ölçülüyor burada.
Ne oldu? Yetenek şöhretle ölçülüyormuş. Şöhret ne demek? Bilmem ki.
Maşallah. Senin de Adana güvercinden aşağı kalır yanın yok. Takla konusunda.
Adana güvercini ne zamandan beri takla atabiliyor?
Atmıyor mu?
Benim kütük Adana'dan ziyade Mardin tarafına düşüyor.
Sahi gideceğim demiştin. Nereye?
Uzağa. Ancak öncesinde yapmam gereken son bir iş var.
Anlamadım.
Kuryeciliğini yaptığım bir adam var. Bu son iş büyük para getirecek. Sahte pasaportları da aldım mı? Vın.
Yo, hayır. Sen bunları yapabilecek bir adam değilsin.
Başka çarem yok. Bir yolunu bulmam lazım. Yapamıyorum. Yardım et bana.
Ciddisin sen. Hayır. Seni iyi biri zannetmiştim. Oysa ki
İyi değilim. Şu an bulunduğum yerde iyi değilim. Kendi benliğimi bulmam için boynumdaki tasmadan kurtulmalıyım. Ben güçlü değilim. Mecburum.
İş hazır. Çocuğa verin.
Samet Kara'nın selamı var.
Yarın bu işi bitiriyorum. Bilgiler elime geçti.
Bunun için hazır mısın sen?
İçinde duyduğum acı özlemi bilemezsin. Hayatım bir yapboz gibi paramparça. Artık kendim olmak istiyorum. Yapbozu tamamlamam gerekiyor.
Yarın saat 3'te dağ yoluna giden patikada araç seni alacak. Tam vaktinde orada olman gerekir. Unutma.
Eyvallah. Bu iyiliğini unutmayacağım.
Güvenli olmadığını biliyorsun değil mi? Bahsettiğin o adam Samet Kara yakalarsa yaşatmaz seni.
Peki ya kendi değilken yaşar mı insan? İhtiyacım olan tek şey biraz inanç. Topla cesaretini. Bu sefer kitap okumak yok. Meydan okumak var.
Oo, hoş gelmiş beyimiz. Bu sefer de kurtul da göreyim.
Ama ne yapıyorsun? Haraç keser gibi.
Kaç zamandır kira vermiyorsun zevzek? Geçen de peşinden koştun o kadar. Ulan, o koca duvardan nasıl atladın?
Bunlar hep panik atak emmi.
Ben biliyorum o panik atakların sebebini. Uzatma kira.
Emmi, ben kirayı getirecektim zaten.
Estağfurullah. Hiç öyle olur mu şey? Sen yorulma diye ben geldim.
He.
Alayım.
Ha bu arada dikkat et kendine. O duvardan bu duvara atlıyorsun da örümcek misin sen ha?
Saat kaç?
Oğlum ne oldu? Sakin ol.
Bak adam bana isti geldim. Salam yok, hiçbir şey yok. Adam soruyor. Saat kaç? Bu nasıl bir soruyor? Saat kaç ne demek? Ben saati satmıyorum.
Saatin de güzelmiş.
Bu nedir lo? Açıyorum. Leblebi satmıyor.
Okey, tamam.
Saati dükkan bilmiyorum.
Yakalayın veledi. Paraları aldı kaçtı.
Çekil lan. Sana demiştim tek yanlışta seni yaşatmam diye.